Efendim hoş geldiniz Yeşil Devin maceralarına. Bir duyuru yapacağım şimdi. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şeydi aslında kanalda. Birazcık sizlerle olan etkileşimi de arttırmak adına. Bugün burada Battlefield 1'i aranızdan bir kişiye vermek istiyorum. Bu videoyu izleyen, beğenen arkadaşlardan bir tanesine, yani birinize bu Battlefield 1 gidecek arkadaşlar. Tabii ki konsol oyun sponsorluğunda olan bir şey. Şuradan gösterelim. Konsol oyun sponsorluğunda gerçekleşen bir şeydir. Onu da... Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin maceralarına hoş geldiniz. Bu bölümde Battle Pack'lerle ilgili bir şeyler yapacağız. Neler yapacağız? Battle Pack sisteminin nasıl çalıştığını ve diğer oyunlardan farkını anlatacağım bu videoda. Battlefield 1 bildiğiniz gibi yepyeni bir oyun. Hala bilmeyenlerinizin olabileceğini düşündüğümden böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Şimdi Battlefield 1'de çoklu oyunculu modunda oynamaya kalktığınız zaman size şu anda elimizde 5 tane oyun modu var ki bence bu oyun modları Battlefield için az ama devamının geleceğini biliyorum. Çünkü önceki Battlefield oyunlarında da böyle yaptılar. Oynadığınız bu oyun modlarından efendim Battle Pack'ler düşürüyorsunuz. Battle Pack'ler nedir? Silahlarınızı modifiye edebileceğiniz, yani görsel açıdan değişmesini sağlayacağınız kaplamalar veren paketler. Hiçbir şekilde oynanışınızı etki etmiyor da silahlarınızın gücünü arttırma gibi bir durum yok. Ayrıyeten birçok oyunda biz bu paketlere alışığız. Counter Strike, işte H1Z1 gibi oyunlardan alışığız. Ancak burada bu paketler ücretle satılmıyor. Bunun aksine oyunlara oynadıkça ve oyunların sonuna kadar oyunlarda bulundukça bir ödül olarak size geliyor. Ve hiçbir şekilde becerinizle alakalı bir durum değil. Bir oyunun birincisi de olabilirsiniz. Çok iyi oynamış da olabilirsiniz. Sonuncusu da olabilirsiniz. Yine Battle Pack kazanabiliyorsunuz. DICE'daki bir çalışandan duyduğum kadarıyla burada bir algoritma yazmış adamlar. Bunu yapmalarının sebebi de biliyorsunuz 64'e 64 oynanıyor PC'de oyunlar ve 150 oyun attınız, 100 oyun attınız, hiçbir paket düşmeme gibi bir olay olmasın diye bir algoritma yazmışlar. Yani illaki size belli bir oranda paket düşüyor. Battle Pack düşüyor. Şu an benim elimde iki tane Battle Pack var. Ve gördüğünüz gibi bunların altında Revizyon 1 ve Revizyon 2 yazıyor. Revizyon 2 henüz çok yeni. Bir de sağ üst tarafta hurdalar yazdığını görebiliyoruz. Nedir bunlar? Bunlara şimdi bakacağız. Üstteki menülerimizden Battle Pack al diye bir seçeneğimiz var. Bu Battle Pack'leri hurdalarla alıyoruz. Peki hurdaları nasıl alıyoruz? Battle Pack'lerden çıkan silahları, daha doğrusu skinleri, kaplamaları hurdaya çevirerek. Peki neden çıkan şeyleri tekrar hurdaya dönüştürmek isteyelim? Daha iyi Battle Pack'ler almak için. Gelişmiş ve üstün Battle Pack'ler var burada. Gördüğünüz gibi üstün 450 ve pardon üstün 900 ve gelişmiş 450 hurdayla satın alabiliyorsunuz Battle Pack'lere. Bu hurdalar hiçbir şekilde gerçek parayla alınmıyor. Ve buradan paketlerin içeriğini de Buradan görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi silah desenlerini. Burada da işte yaygın, işte nadir ve efsanevi silah skinleri renklere göre ayrılmış gördüğünüz gibi. Bir de puzzle'lar durumu var. Şu an burada iki tane silah var. Ben bu listenin de kabaracağını düşünüyorum. Bu iki silahın daha da genişleyeceğini düşünüyorum. Burada Bartek Bludgeon ve testere keskin bıçak mı artık neyse bu silah var. Bunlar 5 parçadan oluşuyor ve Battle Pack'lerden bunların parçalarının düşme ihtimali var bonus olarak. Bu parçaları tamamladığınız zaman bu silahları da elde ediyorsunuz efendim. Hemen envanterimize bakacak olursak ben birazcık uğraştım bununla. Çok fazla oynadığımı söyleyemem. Daha 24 levelim sanırım ama çıkanları işte hurdaya çevirdim. Daha iyilerini aldım. Bakayım ne oluyor falan filan derken hiçbir şey kalmadı elimde. Şu an burada iki tane Mondragon kamuflajı var. Bunlardan bir tanesi olan örtüyü şimdi hurda bedelinden mesela göndermek istersem şu anda 20 hurdam var. Bu bana 30 hurda verecekmiş. Gördüğünüz gibi 30 hurda aldım. 50 hurdam oldu. 150 olduğu zaman bir Battle Pack daha açabileceğim. Ya da 450 ile daha bir üstünü ya da 900 ile daha da üstünü açabilirim. Elimde başka hiçbir şey kalmadı gördüğünüz gibi. Ben her şeyi hurda aldım ve yeni paket açtım. Yeni paketlerden de hiçbir şey çıkmayınca şansıma öyle ortalıkta dımdızlak kaldım. Oynadıkça tabii ki artacaktır. Şu an elimde iki tane var. Umarım bunu da videoda açmak istedim. Umarım bu video bana, yani sizler bana şans getirirsiniz diye düşündüm. Revizyon 1 ve Revizyon 2 vardı. Ona şuradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Battle Pack'in üzerine geldiğiniz zaman burada Revizyon 2 yazıyor gördüğünüz gibi. Revizyon 2 daha yeni geldi ve 3 tane şey var. Nedir adı? Efsanevi skin var. Yine bonuslarımız olası bir şekilde orada duruyor. Rare silahlar var. Bunlar geçen revizyonda, yani revizyon 1'de yoktu. Benim geçen revizyon, bunlar sürekli yenileniyor. Bunun yenilenme süresini bilmiyorum. Sanıyorum 15 gün ya da bir ayda bir, bir ay olmadan 15 günde bir olabilir. Böyle bir kabaca tahmin yapayım. Oh, bir deneyelim. Önceki revizyonu açmak istiyorum. Bu revizyonda bunlar var gördüğünüz gibi. Yine 3 tane efsanevi var. Bu revizyonda gördüğünüz gibi daha farklı. Ve kutuların açılış animasyonunu gelin beraber izleyelim. Çok güzel bir açılış animasyonları var. Kutu tam açıldığı anda bir ışık çıkıyor. Eğer o ışık mavi ise Rare geldiğini ya da turuncuysa Legendary geldiğini önceden anlayabiliyorsunuz. FIFA Ultimate Team oynayanlar ve paket açanlara buradan selam olsun. Hadi bakalım. Rare çıktı. Bakıyoruz. Oo, güzel de bir kamuflaj geldi. MG15 Bapom geldi. Buradan en çok sorulan sorulardan bir tanesi silahı envanterime ekledikten sonra, yani silahımda kullandıktan sonra tekrar hurdaya çevirebiliyor muyum sorusuydu. Evet, bunu da yapabiliyorsunuz. Burada buradan açıklık getirmiş olun. Bakın bu rare olduğu için hurda bedeli 90. Ben buraya envanterime ekleyeceğim. Ben bunu kullanırım. Güzel skin. Şimdi geldik bu revizyona. Bakalım bu revizyondan elimize ne gelecek. Haydi açıyoruz efendim.
Hadi bundan şey geldi. Yaygın geldi. Evet, bu pompalı geldi. Kamuflaj sen model 10A, bu da 30 veriyor. Envantere ekle diyelim. Ve bitti. Peki ne yapıyoruz? Haydi oyuna. Onu görmek içinse şu anda ekranda yer alan videolara tıklayabilirsiniz gameplay görmek için ve bakalım Battle Pack düşecek mi arkadaşlar? Battle Pack sorununda bu şekilde kafalara takılan soruları da çözmüş olduk. Eğer hala kafanıza takılmış sorular varsa onları da aşağıda yorumlar kısmından iletebilirsiniz dostlar. Bu puzzle'ları tamamlayıp da bu silahları almış olanlar da olabilir aranızda hardcore fanatikler. Onlar da bize Facebook'taki Yeşil Kafa grubumuzdan ulaşabilirler. Fotoğraflarını atsınlar, bakalım neye benziyor, nedir ne değildir bir görelim. İyiler mi kötüler mi olaylarını bir anlayalım. Çünkü ben şu ana kadar efsane bir şekilde Battlefield 1'de daha önceki serinin daha önceki oyunlarında yapamadığım kadarıyla şey öldürdüm. Bıçakla ve süngüyle insan öldürdüm. Gerçekten bu olay güzel olmuş. Tekimde 24, hepsinde 24. 24 oradan, 12 de buradan. 36 normal, evet. 36 kill falan yaptım. Son 2 günde falan 36 kere milleti bıçakladım yani. Çatır çutur bana çok şey gibi geldi. Arka arkaya yaptım herhalde. Ondan çok gibi geldi. Neyse. Eğer Battlefield 1'e sahip olmak istiyorsanız sponsorlu linkimden aşağıda açıklama kısmında var ve yorumlarda var. Oradan Battlefield 1'in satış sayfasına ulaşabilirsiniz. G2A üzerinden cashback var. Yani ödediğinizin bir miktarını, sanırım yine onda %3'ü kadarını geri alıyorsunuz. O yüzden sanıyorum ucuz bir şekilde G2A'dan oyun temin edebilirsiniz. Aşağıda linki mevcut. Tıklayıp bir göz atın derim. Hoşçakalın. Bir sonraki oyunda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.